Evet sevgili arkadaşlar, Abdullah abiden ilk yorumu alalım. Sabah namazını eda ettik burada Selimiye Camii kubbesi altında.
Evet. İnşallah daha çok e, kez birlikte burada namaz kılmak, sabah namazı kılmak nasip eder Allah bize. E, hepiniz için de hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin dualarınızı.
Amin inşallah.
Amin amin inşallah.
Hepiniz çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarım.
Evet.
E, İnşallah daha güzel etkinliklerde sağlıklı ve huzurlu ömürler dileyerek e, hayırlı namazlar, hayırlı sabahlar diliyorum.
Evet. Seyit Ali abi, sen neler söylemek istersin ekranlara?
Estağfurullah. Güzel bir toplantı oldu diye düşünüyorum.
Canlı yayın.
Arkadaşlar geldiler sağ olsunlar. Allah razı olsun. Gelenlerden de, düzenleyenlerden de, organize edenlerden de tarihi hep beraber şöyle bir yaşamak istedik, yaşamaya çalıştık.
Evet.
İnşallah çok daha güzel toplantılarımız olur. Çok daha farklı.
Amin inşallah.
Çok daha
Ama burada da bir sabah namazı eda etmek hep birlikte bu muhteşem Selimiye Camisi'nin kubbesi altında muhteşemdi.
kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
İmam Efendi az önce
günleri iade ettik mi diyelim, iade ettik Belki,
İnşallah.
Emir, emir, emir verdik gelecekler.
belki işte anlamaya çalıştık. İnşallah o atmosferleri tekrar tekrar ruhumuza indirme nasip olur diyelim ve Hayırlara vesile olur diyelim.
Tabii. Oldu. Teşekkür ediyoruz. Evet, başka konuşmak isteyen arkadaş.
Konuşulacak bir şey yok. İnşallah seneye de eksiksiz aynı grup daha da artması, Daha da artarak.
Daha da artarak. Ee, ikinci ikinci, ikinci, Başka.
Çanakkale şehitliği
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Behçet abicim Allah kabul etsin.
Abdest bozulduğunda tutacağım.
Vallahi imamın arkasında da kıldın yani, mübarek adam oldun yani.
Ercan nerede Ercan?
Gel, gel.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi burada az önce buranın müezzinliğini yapmış bir e, abiyle tanıştık.
He.
Dedi gitmeyin dedi. Konuşacaklarım var size dedi.
Olur.
Öğle namazına geldik.
Bu sefer bu sefer imamlık kim yapacak?
Öyle inşallah İzmir'de kılarım.
İmamın arkasına kadar geldik. Öğle namazında imamsın. Oraya kadar geldin abi.
Yok, ben her vakit başka yerde kılarım. Öğleyi de İzmir'de kılacağım.
İmamın, imamın tam arkasında durmak ne demek biliyorsun?
Öyle tesadüfen denk gelmiştir.
Denk getirmeyecek.
İmama,
İmama bir şey olursa, imama bir şey olursa hemen arkasında.
Kılarım canım, ne var yani?
Sen devam edeceksin.
Allah'a şükür sesime güveniyorum, an, bilgime güveniyorum.
Çok güzel abi. Yani çok güzel.
He?
Çok güzel bir şey.
Yani yok, güveniyorum.
Orijinal sözlerini söyleyeceğim size inşallah. Değil mi? İnşallah. Mimar Sinan burayı şöyle anlatıyor kardeşlerim. Orijinal kendi sözü. Diyor ki, İlmü riyaziyet ve ilmü hendesede ve dahi ilmi vasilede nice sanatlar icra ederek feridu asıl seri seri mimaranı hassa oldu. İstanbul'daki Şahzade Camii'nde çıraklığımı icra eyledim. Süleymaniye Camii'nde kalfalığımı ikmal eyledim. Ve dahi Edirne Sultan Selim Camii'nde de ustalığımı itmam eyledim. Yedi tulamı anda ayan ve beyan ettim. Sultan Selim Camii bu hakir ve aciz kul Koca Sinan'ın ve dahi azametli haşmetli ekibinin başarı, beceri, maharet, meziyet tecrübelerinin doruk noktası. Bu, bu camiyle ilgili Mimar Sinan'ın orijinal sözleri. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık olduğu için cemaatlara anlatı anlatı sesimiz kısık. Şimdi kardeşlerim, bu sözün Türkçesi. Diyor ki, ilmü riyaziyet matematik ilmi, ilmü hendese geometri ilmi, ilmi vasile fen ilimleri. Bu camide ben mimar mühendislik ilminin yanı sıra fenni ilimleri de kullandım. Mesela bu camide astronomi de vardır, fizik de vardır. Şimdi caminin Türkçesi temeldeki taştan başladım. Minarenin ucuna kadar görmüş olduğunuz bütün taşlar matematiksel hesapla örüldü diyor. Hangi taşı, hangi taşın